6 aylık aralarla D vitamini çocuklarda bakmayı öneriyoruz. Eğer D vitamini eksikliği saptanırsa önce hızlı bir şekilde eksikliğin tamamlanması, sonrasında D vitamini normal düzeye çıktıktan sonra da düzenli bir D vitamini takviyesi verilmesini öneriyorum. Benim önerim genelde 400 ünite eğer D vitamini normalse çocuğunuzun alması. Bu da basit bir Devit damla ile 3 damlaya denk gelmekte. D vitamini ampullerden bahsetmekte fayda var. Eskiden D vitamini eksikliği olan çocuklarda eğer ciddi bir eksiklik söz konusuysa bu ampuller tedavi olarak bir defada içilecek şekilde veriliyordu. Ama yapılan çalışmalar ampullerin bu şekilde içirilmesinin çocukların böbreklerinden tutun da kandaki kalsiyum oranlarına, fosfor oranlarının dengesizliğine kadar birçok farklı bozukluğa neden olduğunu göstermiş. Bunun için biz D vitaminini çok çok ağır olmadığı sürece daha orta uzun vadede tedavi etmeyi tercih ediyoruz.